Herkese selamlar. Bugün bir dakika, çok enerjik girdim böyle bir konu için. Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Genshin'ı gece 3'te oynarsınız. Biliyorsunuz ki YouTube'da çok fazla gece 3 videoları var. Ve bunların hepsi yalan ama bugün size gerçek bir şey göstereceğim. Normalde gece 3 ne saatidir? Cinnetin, ifritlerin, orospularının abi hile videosunu çek diyenlerin saati gece 3. Dünya ve öbür tarafın arasındaki perdenin en ince olduğu bir vakit. O yüzden bugün sizlerle birlikte gece 3'te Genshin oynayıp cinlerin ve ifritlerin hedefinde olacağız. Videoyu sonuna kadar izleyip bana ve olayları çözmeme yardım ederseniz gerçekten çok teşekkür ederim.
Niyetimiz rahatsızlık vermek değil, çalıp çırpmak değil, döküp kırmak.
Ve buradan da hepinize selam. Ve bu aralar videolarda fazla bir izlenme düşüklüğü vesaire var. Bak sen, sana diyorum. Abone ol la. O kadar ben istemiyorum normalde abone. Like da abone ol la. 1000 olak harbi. Öyle bugün dediğim gibi gizli şeytanın işini yapacağız. 667 arayabiliriz. 666 şeytan, siren kafa, Slenderman, Jeffrey Killer hepsi peşimizde. Bütün cinni ve ifriti kabilelerin dikkatindeyim gece 3'te Genshin oynarken. Bu arada inanmayan <laughs> çocuklar olabilir. Şöyle saati göstereyim. Gördüğünüz gibi saat gece 3 şu an sularındayız. Ve ben çok korkuyorum ama bu videoyu sizin için yapacağım. Sakın bunu evinize denemeyin. Haydi <laughs> videoya geçelim. Aslında yapılacak bir şey yok. Arkada değişik şeyler oluyor. Görüyorsunuz, benlik bir durum değil. Arkada gerçekten garip şeyler oluyor. Bunlar cinli ifritlerin yaptığı şeyler aslında. O yüzden hemen kaçmak istiyorum. Ya.
Dağa çıkıyorum abi. Dağ vuruldum beşer ol.
Çıkıyorum daha. <laughs> Tamam sen çık, dur ben de geleyim de bekle.
Sen neyden dolayı içeridesin?
<laughs> Neyse sana bırakıyorum.
Siyasiyim. Pardon.
Evet arkadaşlar.
Böyle seni yukarıdan şey yapacağım.
Evet arkadaşlar, şu an günlüklerimi yapmaya gidiyorum. Ya oyunda aslında pek değişen bir şey yok. Her şey aynı gibi. Ama zaten videoyu neden böldüğümü biliyorsunuz. Artık bir sektör standartı olan Hesap.com.tr'yi size tanıtacağım. Türkiye'nin en uygun fiyatlı oyun ürünlerini alabileceğiniz bir app'in sitesi. Hesap.com.tr sitesinde zaten en uygun fiyatlara Genshin ürünlerini veya farklı oyunlarda da farklı ürünleri en uygun ve en hızlı şekilde satın alabilirsiniz. Abi buraya geliyorum ben çoğu zaman mesela alacağım zaman Genshin Impact. Genshin Impact'te bu arada yeni olarak Chronal Nexus da eklendi. Bunu da alabilirsiniz. Genesis Kristal veya Welkin alacağım zaman gelip buradan alıyorum. Geçen videoda gördüğünüz Yelan kostümünü de burada aldım ve bayağı da bir kâra geçtim. Şu an Genshin'daki Welkin Moon biliyorsunuz ki kur fiyatlarından dolayı 210 lira gibi bir fiyata geliyor. Ama Hesap.com.tr sitesinde 155 liraya inanılmaz bir karla ve hızlı bir şekilde satın alabiliyorsunuz. Hem Hesap.com.tr sitesinden daha uygun bir fiyat alabilirsiniz hem de emin olun bana inanılmaz bir destek sağlamış olursunuz. Hem Genshin Impact hem Honkai Star Rail hem Zenless Zone Zero hem Wuthering Waves, bu adamlar daha ne yapsın? Ve son olarak da çekilişler sayfasına girerek her hafta ücretsiz bir şekilde çekilişlere katılabilirsiniz. Mesela 29 Ekim için de çok özel bir çekiliş yapmışlar. Açıkçası bu da benim çok hoşuma gitti. Dediğim gibi Hesap.com.tr sitesine aşağıda bıraktığım linkten kayıt olursanız bana inanılmaz büyük bir destek sağlamış olursunuz. Hem de sevdiğiniz oyunlarda anında ve güvenli teslimle en uygun fiyata ve en güvenli şekilde istediğiniz şeyi alabilirsiniz. Yani şunları bir keseyim. Açıkçası biraz korkuyorum. Çünkü dediğim gibi her an evime Dave'nin ekibi gelebilir veya cinli ifritli varlıklar evime musallat olabilirler. O yüzden bu videoyu bir like... Neyse çok boş yapmadan günlüklerimizi yapalım. Harabe muhafızı. Harabe muhafızını hemen bir indireyim ben. Dediğim... <gasps> Bunları siz de görüyorsunuz değil mi? Yok. O cinli ifrit vur lan. Adamsın lan sen. Arkadaşlar bu böyle şeyler olabilir etrafta. Eğer etrafta Nahida, Neuvillette, Zhongli veya Xinyan. Xinyan en kötü ifrit kabileleri. Onları görürseniz gerçekten çok sıkıntı olabilir. Ben bu tarafa çok bakmayacağım. Define bulmuş arkeolog gibi. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Kaç topuk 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 seri. Diğer göreve gideceğim. Diğer görev nerede? Mesela şu şey var ya, geçit. Geçidin üstünde.
Geçit. Şu geçit.
Var ya şu.
Ha.
Yok yok lan, yok yok o değil.
İyi mi böyle?
Of harbi çok korkunçtu. Oğlum çok jiletsin. Ben umarım gerçi bu çarpılmamış halimse daha beter. Evet arkadaşlar şu an günlük görevin ikincisini yapmaya geldim ama bakalım ne olacak. Hala gece 3'te oynuyoruz ama bir sıkıntı yok. Hatta güneş de açtı. Evet güneş açtı. <laughs> Sen onu bir kapatsana.
Bu videoyu çekmememiz için harbi cin gönderdiler.
<laughs> Evet arkadaşlar şimdi bir günlük görevimize gidelim. Buranın yolu biraz uzun. Hemen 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 koşalım. Şöyle daha azmanı var. Onu ben bir indireyim. Ne haber lan abortus salak baka kal. Lan ne oldu buna? Omni ultisi attım ve donmadı. Arkadaşlar gerçekten garip şeyler oluyor. Hasarım falan gözükmüyor fark et. Oğlum harbi ne oluyor lan? Gece 3'te dediğim gibi Genshin oynarsanız abi çok kötü olur ya. Geçit de güzel. <laughs> Neyse arkadaşlar bunlar için bana oynadığı oyunlar. Görmezden geliyorum.
Cinli ifritlerle affediciler der gibi.
<laughs> Günlük görevimizi yapalım ve hızlıca gelelim. <laughs> Hızlıca gelelim böyle. Hızlıca gidelim. Peşimde mi? Cinli ifritler dediğim gibi arkadaşlar geceleri benim rüyalarıma giriyorlar. Rüyalarımda bana diyorlar ki git Furina main, Childe main ol diyorlar ama ben onlara inanmıyorum arkadaşlar. Cinli varlıklar her zaman beni takip ediyorlar. Asla Childe ve Furina main bir or. Özür dilerim arkadaşlar. <laughs> Hala peşimde görüyoruz. Asıl önemli olan konu bu cinli ifritler bana sürekli hile videosu çek, hile videosu çek deyip duruyorlar yani ve ben buna çok sinirleniyorum. Cinli ifritin ağzını yüzünü sikeriden başka bir yere, adaya falan gideyim, Inazuma'ya gideyim, orada belki bulamaz beni. <laughs> Aynen belki bulamaz, yarra bulamaz. Nereye bulamaz?
İkinci sezonunu çekiyorlar hatta.
Ananı sikeyim. Aha cinli ifrit var. <laughs> Oğlum korktum harbi.
Şeyden bir anda One Piece ikinci sezonla sen bizim kabileye yon bakmışsın lan.
<laughs> Harbi. <laughs> Sen demek ki tuvalete kaynar su döken sendin gecenin üçünde. Seni şimdi götten sikeyim. Average cin musallatı sebep amına koyayım. Bir boss'a girelim. Şu hava çok soğuk görüyorsunuz. Ben bir şey yapmadım ya. Hallederiz gibi geliyor zaten ya. Gecenin üçünde boss kesmek de ayrı bir muhabbet. Cinli ifrit varlıklar şu an pek gözüme gözükmedi. Ha, bakacağız. Abi umarım herhangi bir şekilde akıl zihnimle oynayıp beni kötü şeylere düşündürmezler. Çünkü eğer aklıma ve zihnime girebilirlerse büyük ihtimal ben AK Parti'ye oy ve o da hiç iş olmaz yani. Böyle boss'umuzu indirelim. Şu anlık bir sıkıntı yok ya. Her şey olması gerektiği gibi. Evet şimdi bir bunu alayım. O ne lan? Hala peşimi bırakmıyor. <laughs> Tamam öyle kal. Arkadaşlar şu an son olarak gece 3'te evet gerçekten garip şeylere denk geldik. Son olarak da dedim gece 3'ün konseptini iyi olsun bir Tsurumi adasına geleyim, burayı bir explore'layayım. Burada çok sandık toplamadım, arkadan da görüyorsunuz. Bir sandık toplayayım, bir gideyim bakayım diyorum. Neyse ya burada pusulam yok ama sandık topla ne oluyor? Hilichurlar delirdi lan bir. Ya gecenin üçünde de aslında normal bir şey ama bu. Ah siktir. Orospu çocuğu. Kaç ananı Hayır, hayır, hayır. Alice yok, Alice öldü, Alice.
Seni lanetleyeceğiz.
Hayır.
Bana hiçbir şey yapamazsın. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah. İbranice ama çok korkunç bir dil değil mi?
Ne?
İbrahimce diye biliyordum ben o çocuk.
İbrahimce.
<laughs> Hani lanet ya.
Hile videosu nerede? Hile videosu nerede? Hile videosu nerede?
<laughs> Hile videosu falan yok. Hile video Aliçe yok. Aliçe yok. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gel buraya. İfrit buraya gel.
Geleyim abi.
Ha, abi olduk değil mi şimdi? Sabahtan beri sen niye bir sapık gibi taciz ediyorsun? Sen şey misin?
Emir geldi. Ben geldi Suriye'den.
Ha. Sen Suriyeli. Suriyeli cin mi olur lan?
Sana gelmek Suriye'den.
Hani
Abi valla bizim Amerikalı var, Hollandalı var, Japon'u var ama hani sana bunu razı gördük abi.
amına koyayım gele gele Suriyeli cin de. Bana bak lan cin.
Abi dua et, İranlısı gelmedi. İranlısı olsa seni direkt bıçaklardı.
<laughs> Oğlum sen bana Allah'ın koruması üzerimde. Sen bana hiçbir şey yapamazsın. Şimdi söyle sen nesin? Kaç yaşındasın? Senin kabilen niye sen benim peşimdesin? Gece 3'te Genshin oynamak isteyen malım ben sadece.
Abi ben 500 yıllığım.
Hı?
Biz 500 yıldır bu hayattayız. Biz 500 yıldır bu hayattayız.
500 yıldır.
Valla benim doğuş amacım ya böyle bir adam doğacak, sen ona hile videosu falan diyeceksin dediler bana.
Bu mu senin?
Ya 500 yılın
500 yıldır sen bana hile videosu çek diye mi yaşıyorsun?
evet abi ya sıfır yaşı ya yaşı doğduk hile videosu diye diye bizi buralara kadar getirdiler.
Senin amına koyayım. Hı?
En sevdiğim içecek şalgam bu arada.
Şalgam.
Ha.
Türkiye cennet mi?
Türk valla abi Türkiye cennet ya.
Ne zaman dönüyorsunuz? Amına koyayım hani tamam Türk cin de mi denk gelmiyor? Kürt cin var mı peki? Kürt oluyor mu?
Abi Türk'ü var, Kürdü var, İranlısı var.
Lazı var mı?
Ne?
Lazı var mı? Kemerli burunlu.
Abi onları biz bile dışlıyoruz ya. Abi onları biz
<laughs> Sen bana sadece hile videosu çekme. Senin muhabbetin bu mu? 500 yıldır bunun için mi yaşıyorsun sen?
Abi bir de senin kitleye benim bir iki sözüm var.
Benim kitleme bir sözüm var. Söyle bakayım.
Arkadaşlar izleyin, abone olun, like atın. İzleyip abone olup like atıp videoda yorumlarınızı belirtirseniz benden bir adet çiğ köfte.
Adam ya. Ha.
Hem de etli.
Peki sana bir sorum var.
Sonra bey.
Neuvillette mi daha güçlü, Zhongli mi? Kesin cevap ver bana.
Çok büyük
ChatGPT gibi kıvırtma. Amına koydum Suriyelisi. Bak mancılıkla atarım seni.
çay daha iyi. Abi çay daha iyi.
Ananı sik.